Hepinize görün arkadaşlar, bugün Five Nights at Candy's oynuyoruz. Hemen New Game deyip başlayalım oyuna. Sesleri biraz kısıyorum. Oyunu daha önce inceledim ben. Bu sefer kameradaki bu sefer elektriği kapayabiliyoruz. Yani bizim dışımızdaki yerlerdeki elektriği kapayıp açabiliyoruz. Kameralardan tabi. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Şurada bir yer var. Mouse görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir yer var. Hmm, burada şöyle buraya kapatıyor. Altta aa, şarjımız var.
You have one
Şuradan girelim. Gördüğünüz gibi burada girdiğiniz zaman her yer sipsiyah.
Uh, hello? Hello?
Ama olduğunuz kameraya bir daha tıklarsanız gördüğünüz gibi.
Hi. Uh, it's your manager here. Uh, so you're the new security guard, right?
Şurada Foxy var herhalde. Aynen, burada bir maymun var.
Yeah. It's great to finally have someone qualified for the job, you know.
Şurada Candy ile Sugar var.
<laughs> Uh, we had to, like, share the shift because, you know, someone has to be here during the night.
Şurada bu kim bilmiyorum. İlk gece zaten sorun çıkmaz.
Uh, but, but with you, uh, now we have more energy to be here during the day. Uh,
Sus. Enerjiyi dikkatli kullanmamız gerekiyor. Tamam. Saat on iki şurada görebiliyoruz. İleride. İleride, aa evet, kendi fotoğrafları var. Oyun gayet güzel yapılmış. Baştan Freddy's'e benziyor bildiğin. Şu ileridekinde şey görebiliyor muyuz? Gerçekten merak ediyorum. O ayna. Ha, o ayna. Neden kapatıyoruz ki onu? Ve biz yokuz. Neyse tamam. Maymun çıkmış mı? Maymuna bakalım. Maymun bir yerinde duruyor. Tamam. Kameraya bak, böyle yaptığımızda da şarjı gidiyor zaten, geri açtığımızda gidiyor. Şarj gitti. Şurası tamam, buradan kapanıyor. Bir sorun yok. Şöyle bakalım hemen. Maymun nerede? Ha, maymun burada, bu burada, bu da burada. Evet. Hemen bakalım. Maymun. Evet. Maymun zaten az çıkar. Kendi, kendi, kindi. Sugar nerede? Sugar vardı bir de.
Hı, burada da başka bir penguen. Aha, bir videosunu izlemiştim, penguen de canlanıyordu. Tuvaletler. Hiçbir şey yapamıyoruz şu anda. Işığımız da yok. Orada sadece gözlerini görebiliyoruz galiba. Henüz hiçbir şey hareket etmeyene göre zaten pek bir şey yapmamıza gerek yok. Saat iki olmuş, evet. on iki sandım, korktum. Şundan korkuyorum ben. Bu çok tuhaf bakıyor. Üzerinde kağıtlar var. Mesela çöp adam duruyor şurada. Balon falan resmi var. Kağıttan yapılmış galiba. Yalnız ben şu ön ne işe yarıyor hala çözemedim onu. Aynadan aynayı kapayınca ne olur ki? Saat üç olsun hadi. Tamam, saate bakmayacağız. Direkt biz işimizi yapacağız. Gerisiyle ilgilenmeyeceğiz. Saate bakmayacağız. Şu penguen çok korkutucu ya. Bir de bu. Oyuna çok farklı animatronikler çıkıyor. Dediğim gibi bak şuralarda falan da animatronikler olabilir yani. Çok tuhaf bir oyun. Bak burada maymun var. Tamam, hiçbir hareket etmemiş. Oha, saat daha iki ya. Ne yapacağız biz böyle? Tamam, şarjın gitmemesi için bekliyoruz. Yine vantilatörümüz duruyor. Evet tamam, kendi kindi. Oha, bir şarj daha gitti. Ama saat üç oldu, evet. Oha! Kendi. Kendi neredesiniz? Korkutmayın lan beni. Ha, Kindi burada. Oğlum tırsım lan ben. Kindi denilen mal burada. Diğeri nerede? Her yerden gelebilir bir de.
Aa, kendi. Buradan şurayı açalım. Şurayı da açalım. Ve şurayı da açalım. Bak kendi burada. Kendi de burada. Kendi. Kendi. Tamam. Allah. Bunun olmasını beklemiyordum. Bunun olmasını beklemiyordum. Aa, kendi. Buraya biraz daha uzaklaşmış benden galiba. Kendi nerede? O kendi yok. Kendi de burada. Sağ tarafımı açsam. Solumu da açsam. Şurada kendi varsa. Kendi de buradaysa. Allah'ım nasıl psikopat bir oyundur bu. Kapa kapa. Sağ taraf kalabilir şimdilik. Şimdi kendi biraz daha yaklaşmış. Evet, tam önümde hatta. Tam önümde. Şöyle açalım. Tamam. Duruyor. Şu kendiye bakmak istiyorum. Kendi hala burada. Tamam, şurayı kapatalım o zaman. Yok galiba bir şey. Saat beş değil. Ha, şimdi beş oldu. Oh! Bok. Şerefsiz. Freddy Fazbear is closing. Arkadaşlar, like gelirse devam gelir. Yani bu seriyi yapmaya çalışırım. Umarım. Ee, evet, videomu siz like ve yorum atmayı siz de seviyorum. Bay bay.